Şimdi biliyorsunuz İslam kültüründe ailenin çok önemi vardır. Biliyorsunuz hadis-i şerif vardır bu konuda. El cennetu tahte akdamil ummahat diye. Cennet anaların ayağının altındadır. Ebahat demiyor bak, asas işin nüktesi o. Eb babalara deniliyor, üm annelere deniliyor. Ummahat bu şekilde hadis müfessiri anne ve babaları. Ama burada ilk göze çarpan anne, annelerin ayağının altındadır. Yani asas validelerin. Onun için son zamanlarda sanki bize kadınlara hakaret ediliyor gibi, ikinci sınıf muamelesi görülüyor gibi. O da ne? Kadın erkek eşitliği diye. Bu biraz şahsi olarak bana çok dokandı. Çünkü kadın bence daha üstündür. Eşit olamaz. Bunlar sanıyorlar ki kadını yükseltiyorlar. Değil. İnsan ne için ölür? Toprağı, vatanı, dini, namusu için ölür. Biz erkeklere namus denilince ilk akla gelen insanın eşi olur, kızı olur, annesi olur. Onun için biraz bizi kamçılayan bu kadın erkek eşitliği kesinlikle doğru bulmuyoruz. Kadının üstünlüğü vardır. Onun için aile demek, şimdi bir bina yaptığın zaman ne kadar bina güzelse güzel olsun, temeli sağlam olmadığı zaman o binanın hiçbir özelliği olmaz. Bence ailenin de temeli annedir. Kadınlardır. Onun için o temeli biraz sarsmaya çalışıyorlar ama inşallah kültürümüz, dinimiz, insanlarımız buna müsaade etmeyecektir. Kadın erkek hiçbir zaman eşit olmayacaktır. Devamlı kadın işte dinimizdeki yerini koruyacak ve yükselecektir.